Zehra sabahın ilk ışıklarında gözlerini açtığında, yüreğinde taşıdığı ağırlık hala aynıydı. Geçmişin kırıkları, geleceğin bilinmezliğine karışmıştı. Gözleri ufka takılı kaldı, belirsizlikle çizilmiş bir tablo gibiydi hayatı. İçinde kopan fırtınalar, artık sessiz kalmaya niyetli değildi. Dış dünya sessiz görünse de, Zehra'nın içinde yükselen bir çığlık vardı. Artık susmanın bedeli, konuşmaktan daha ağırdı. Yavaşça yerinden kalktı, camı araladı ve içeri dolan rüzgarla birlikte özgürlük kokusunu içine çekti. Her nefes bir isyandı, her bakış bir meydan okumaydı. Aynada kendi yansımasına baktığında, gözlerinde yılların yorgunluğu değil, bugünün kararlılığı vardı. Ne geçmişin esiri ne de başkalarının hayalleriyle çizilmiş bir kadındı artık. Kendi yolunu kendi çizmenin vakti gelmişti. Kapının eşiğinde durduğunda, ardında bıraktığı acılarla vedalaşmadı. Çünkü o acılar onu büyütmüş, içindeki gücü uyandırmıştı. Sessizce yürümeye başladı. Adımları yavaş ama kararlıydı. Her adımda eski benliğini geride bırakıyor, yeni bir benlik doğuruyordu. Gözleri uzaklara kilitlenmişti. Orada bir umut, bir diriliş vardı. Gün boyu sustu, ama suskunluğu korkudan değildi. Kelimeler zihninde birikiyor, zamanı geldiğinde dünyayı sarsacak cümlelere dönüşüyordu. İnsanların arasında yürürken, onun gözlerine bakan herkes bir şeylerin değiştiğini fark ediyordu. Artık o, korkan değil, korkutan bakışlara sahipti. Kırılganlığın altına saklanmış bir güç, tüm bedenine yayılmıştı. Akşam vakti, gökyüzü turuncuya boyanırken, Zehra'nın içindeki alev de harlanmıştı. Yaşadığı her haksızlık, her susturuluş birer kıvılcımdı. Şimdi o kıvılcımlar, yangın olup yayılıyordu. Herkes onun sessiz kalacağını düşünmüştü ama o, sessizliğin içinden yükselen en gür sesi olmaya hazırlanıyordu. Sadece kendisi için değil, onun gibi susturulan bütün kadınlar için. Bir duvarın önünde durdu ve ellerini taşlara yasladı. O taşlar, yıllardır ona engel olan sessizliğin simgesiydi. Ama şimdi, Zehra'nın ellerinde yıkım vardı. Parçalanan her taş, onun direnişinin simgesine dönüşüyordu. Gücünü artık korkudan değil, inançtan alıyordu. Ne geri dönmek istiyordu ne de geçmişe ait bir parça taşımak. Gece çöktüğünde, yıldızların altında başını göğe kaldırdı. Yalnız değildi. Yıldızlar kadar çok kadın onunla birlikte yürüyordu artık. Her biri, karanlıkta ışık olmayı öğrenmişti. Zehra, artık sadece kendi hikayesini yazmıyordu, sayısız kadının sessiz çığlığını kaleme alıyordu. Her satır, bir zinciri kırıyor, her kelime bir kapıyı aralıyordu.
O an fark etti ki, en büyük devrim dışarıda değil, insanın kendi içinde başlıyordu. Artık boyun eğmek yoktu. Artık kendinden özür dilemek yoktu. O gün orada, kendi küllerinden yeniden doğdu. Ne fırtına korkutabilirdi onu ne de yalnızlık. Çünkü artık yalnızlık bile bir özgürlük biçimiydi onun için. Adımlarını hızlandırdı, yüzünde hafif bir tebessüm belirdi. Bu tebessüm, yılların acısına atılmış en güzel tokattı. Ona inanmayanlara, onu küçümseyenlere, onu susturanlara karşı verilen en asil cevaptı. Kendine verdiği sözü tuttuğu her anda, içindeki yaralar biraz daha kapanıyordu. Acı hala vardı ama bu kez onu durdurmuyordu, itiyordu. Zehra, kendi gücünü fark etmiş bir kadındı artık. Herkesin, yapamaz, dediği ne varsa, hepsini tek tek yapmaya kararlıydı. Çünkü bir kez inandıktan sonra, tüm evren onun arkasında dururdu. Ve şimdi evren, onun adımlarına kulak kesilmişti. Gökyüzü bile ona yol açıyordu. Karanlık sokaklardan geçerken, bir çocuğun gülümsemesiyle karşılaştı. İşte o gülümseme, ona neden susmaması gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Umut bulaşıcıydı. Bir kadının direnişi, bir toplumun kaderini değiştirebilirdi. Ve Zehra, bu değişimin adıydı. Yorgun ama zafer dolu gözlerle ilerledi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü o değişmişti. İçindeki fısıltılar artık çığlığa dönüşmüştü. O çığlık, zincirleri kırıyor, duvarları yıkıyor, yollar açıyordu. Ve o yolda, artık geri dönüş yoktu.